Gemi yara aldığı zaman hep beraber bat batıyoruz. Bana ayrıca bir filika verip de hoca sen kaç diyecek haliniz de yok. Hep birbirine salıp boğulacağız. Gelin hep beraber kurtulalım. Nuh'un gemisinde olalım diyorum. Anlaştık mı arkadaş? Allah derim. <laughs> Çünkü Allah demek karlıdır. Başka ne diyeceksin? Sevgili arkadaşlar, benim anladığım burada bir defa e, matematik olarak Türkiye'nin iki bin onda iki bin dokuzun ötesine geçmesi mümkün değil. Ama şunu yapabilirler. Dikkat ederseniz sanayiciler yatırımı durdurdu. Öyle mi? Hep bekliyor. Şimdi bunlara gaz verip krediye koyacaklar bunları. Yatırım yaptıracaklar. Onların üreteceği mamulün pazarı olmayacak. Beni iyi dinlesinler. Şayet bu oyuna gelirlerse, yani bu gaza gelirlerse, kredi alacaklar, üretim yapacaklar.
Eyvah.
Yaptığı üretim depoda stoklanacak. Bu stoklar büyüme zannedilecek. Aslında çürümedir, yok olmadır. iki bin onda olsa olsa böyle bir büyüme olur. Çürümek için büyüme olur.
Batmak.
Bunlar bu işi bilmiyorlar. Ne anlarlar ya? Ne sanayiden bilir, ne pazarlamadan bilir, ne üretimden bilir, ne tüketim. Ne anlar bunlar bundan ya? Ha, sanayici içimizde varsa yeminle konuşuyorum. Bak imzamı atarım. Yapacakları iş budur. Bizi gaz, gaza getirecekler. Hayda bankanın kapısına. Alacaksınız kredi. İşte imalata başlayacaksınız. Pazara gideceksiniz. Pazar bugün dünyanın asıl problemi tüketimdedir arkadaşlar. Bunu iyi görün. Yani işçinin cebine para girecek. Yüzde iki buçuk zam, yüzde beş zam, yüzde on zam değil. Yüzde yüz, yüzde iki yüz bunu vereceksin. İşçinin cebi doyacak, kalbi doyacak, karnı doyacak, cebi dolacak. Pazara gittiği zaman aç kurt gibi mal arayacak. Memur öyle, bürokrat öyle, emekli öyle olsun. Bak nasıl iki bin on büyüme üstüne büyüme olur. Böyle bir piyasa görüyor musunuz? O halde bunların hepsi hayal, vehim, kandırmacadan ibaret sözlerdir diyorum efendim. Acil eylem planının e, özü arkadaşlar tüketiciyi güçlendirmeden geçiyor. Bunu hiç unutmayın. Bunun da kaynağı senyoraj hakkını devletin kullanmasıdır. Kapitalist düzeni terk edecek, milli modele geçecek.
Devlet kendi parası, parasını devreye koyacak. Bak çeşitli toplantılarda şunu anlattım. Şu anda cebimizde olan para ismi bizim ama cismi, hakikati başkasının. Niye? Çünkü biz kasalarda bulunan dövizin karşılığında, hazinedeki dövizin karşılığında paramızı basıyoruz. Bunun adı Türk lirası olsa da hakikati dövizdir. Tamam mı? O döviz orada olmasa bunun hiçbir hükmü olmaz. Binaenaleyh bir defa bu kasadaki ölçüyü kaldıracağız. Hangi ölçü? Türkiye'nin potansiyel güçleri var. Madenleri var. Altın madeni var. Ne var? Bakırı var.
Mermeri var, petrolü var, doğalgaz.
Altını var. Boru var. Toryumu var. Hepsi var. Doğalgazı var. Bunlar üç katrilyon dolar arkadaşlar. Dile kolay. Ben hep hesaplama yapıyorum ve diyorum ki Gümüşhane yüz sene Türkiye'ye bakar. Bir Gümüşhane yer altında. Altın ve mermeri. Şimdi bunların karşılığında evet şu anda elimizde bir şey yok, doğru. Ama bütün bunları devreye koyacak parayı, benim para tarifim şu andaki tariflerin çok fevkinde. Zaten ekonomistlerin en fazla dikkatini çeken hususlardan biri de bu. Para tahrik gücüdür. Bunu bastığın zaman vatandaş bunun karşılığı var yok bakmaz. Gideceksin Gümüşhane'nin altındaki madeni ortaya çıkartacaksın. Ve düşünün, mermeri işlemek çok basittir. Bu hızarla mermeri işlersin. Ne oldu? O kağıt para orada karşılığını buldu.
Karşılık buldu.
Yani arife tarif gerekmez sevgili arkadaşlarım. En kötü şartlarda bile biz bunu yaparız. Tamam mı? Tüketicinin cebine parayı koyacaksın. Tüketici üreticiyi destekleyecek. Nasıl? Pazara gidecek. Pazarda vatandaş mamulüne müşteri bulduğu zaman fabrikasına koşacak. Üretim mekanlarına koşacak. Pazarlamacıysa oradan satın alacak. Veya üretecek, getirecek pazara. Bu ikisi zaten kapitalist ekonominin çöküşü sürekli büyümeyi elde edemediği içindir. Kapitalizm hep üretim yanlısı olduğundan tüketimi asla düşünmez. Onların kültüründe yardım yoktur. Düşenin elinden tutma yoktur. Sadaka yoktur. Zekat yoktur. Karz-ı hasen yoktur. Anlaşıldı mı? Daha fazla konuşturmayayım. Ya bu işi ben yaparım oğlum.